Değerli müşterimiz, otuz yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Bu haftaya başlarken global piyasalarda risk iştahının toparladığını görüyoruz. Hatırlayacaksınız geçen hafta özellikle F E D kararı sonrasında e, piyasalarda bir dalgalanma yaşamıştı. Amerikan piyasalarında da bir e, yüzde ikiye, iki buçuğa varan e, bir düzeltme. E, Amerikan dolarında e, yüz sekizin üzerinde bir hareket görmüştük. Euro dolar bir sıfır dördün altına gelmişti. Bu hafta biraz daha sakinlemiş bir başlangıç e, olduğunu görüyoruz. Bunda Cuma günü açıklanan Amerika'daki kişisel tüketim harcamaları e, datasının beklenenden biraz daha iyi gelmiş olması önemli. Evet, ismi kişisel e, tüketim harcamaları ama Fed'in en çok tercih e, ettiği, e, takip etmekteki enflasyon e, göstergesi e, açıkçası. O yüzden piyasalar biraz destek e, olduğunu görüyoruz. Bu hafta e, global piyasaların çoğunda Noel tatilleri var. E, çarşamba günü Amerika piyasası kapalı. Çarşamba ve Perşembe Avrupa piyasası kapalı. Ama kapalı olmadığı günlerde de e, artık biraz orada parti ve kutlama havalarına girildiği için ne bu hafta ne de önümüzdeki hafta e, çok fazla e, işlem hacimlerinde önemli hareketler olmasını beklemiyoruz. E, aynı zamanda data açısından da baktığımızda bu hafta açıkçası pek önemli bir e, veri kalmadı artık. E, bu haftanın bizim için en önemli takip edeceğimiz olayı e, Merkez Bankası toplantısı. Merkez Bankası toplantısı öncesinde büyük ihtimalle Salı veya Çarşamba günü e, asgari ücret de e, açıklanıyor olacak. E, normalde aslında hep üçüncü perşembeler olur e, P P K toplantıları. Bu sefer herhalde sanırım e, bu asgari ücret toplantısından dolayı e, böyle bir son e, haftaya bıraktılar. E, o piyasaları bizim piyasalarımıza biraz yön verebilir. Faiz tarafında ise <clears throat> son e, üç haftaya kadar daha çok iki yüz elli varken e, yaklaşık yüz elli iki yüz baz puanlık e, sembolik de olsa bir e, faiz indirimi başlangıcı e, olacağı düşünülüyor piyasada. İlk defa böyle biraz bir ayrışmanın olduğunu e, görüyoruz e, düşüncelerde. E, şöyle bakalım, e, faiz e, indirmezse ne olur? Bence pozitif piyasa negatif karşı e, e, tepki vermez buna. E, hatta e, Ocak'ta başlamasını bence biraz daha pozitif e, karşılayabilir. Çünkü hep geri planda e, yaklaşık <clears throat> on beş on altı aylık bir süreç olmasına rağmen parasal sıkılaştırmada, e, para politikasının nasıl sürdürüleceği konusuyla ilgili soru işaretleri var. E, iki bin yirmi beşte de yine hala sıkı gitmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. E, o yüzden, e, bence açıkçası faizlerin, e, hiç dokunmaması çok, e, kötü algılamaz. Ha, kimler kötü etkilenir? Bankalar kötü etkilenir. Çünkü bankalar tabii ki Kasım ayından beri aslında faiz indirimlerinin, e, başlamasını fiyatlıyor, e, durumdalar. E, ama dediğim gibi, e, artık bu ay mı başladı, gelecek ay mı başladı diye çok fazla takılmamak lazım. E, zaten o sürece, e, giriyoruz. E, o yüzden, e, asgari ücretler, e, asgari ücretlerdeki görüşümüzde evet yüzde otuzun üzerindeki bir, e, artış rakamı, e, piyasalarda bence aslında sadece bir iki günlük değil, biraz daha, e, negatif bir duruş, e, şu etkileyebilecek bir karar, e, olabilir. E, siyaseten, e, işte bunu yapmak zorunda kaldılar, e, düşüncesiyle. Çünkü, e, oradaki ana düşünce ne? Önümüzdeki dönem enflasyon beklentisiyle, e, zamların, e, yapılıyor olması. E, Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda paylaştığı rakam yüzde yirmi bir iki bin yirmi beş için. Piyasanın beklentisi konsensus yüzde yirmi yedi civarında. Merkez Bankası'nın üst bandı da yüzde yirmi altı. Yani yirmi altı yirmi yedi, bence otuza kadar olan rakamlar okey karşılanacaktır. Onun ötesindeki rakamlar biraz negatif piyasaya tepki verebilir. Geçen hafta hem bu A B D Amerikan piyasalarındaki, e, ge-, gelişmeler, global piyasalardaki satış ama bizim piyasamızda, e, son iki haftadır olan, e, zayıflıkla birlikte, e, piyasa aslında denediği, Kasım ayından itibaren, e, denediği, e, yükselişte on bin iki yüz elliden yaklaşık bir beş yüz puan geriye geldi. Yani tamamını da geçen hafta yaşadık gibi yüzde dörtlük bir, e, düşüş var e, orada baktığımızda. Ha, unutmamamız gereken şeyler tabii düzeltme olunca herkes, e, bir anda, e, iki bin yirmi beş yirmi dört yılındaki enflasyon üzerinde, e, geride kalmış olması, e, getirileri yüzünden bir hayal kırıklığı yaşanıyor. E, ama iki bin yirmi dörtte karlar kötü. Bunu unutmayalım. Hiç doğru düzgün gelen kar yok. Dördüncü çeyrek karları da kötü gelecek. Daha onlara geçmedik. Onlar başlayacak. Onlar orada da heyecan verici olmayacak, e, bir durum var. Yine makro, e, olarak faiz indirimlerinin piyasayı taşımasını bekliyoruz. Bu da çok, e, hemen, e, bir anda alınıp, e, fiyatlara yansıyacak bir e, gelişme olmadığını düşünmemiz lazım. E, kar resminin, kar büyümelerinin daha iyi ortaya çıkması bence önemli bir rol oynayacaktır. İki tane, birkaç tane değişiklik de oldu e, baktığımızda e, bu hafta sonu. E, birincisi e, Cuma günü açıklanan e, bankaların sene sonu e, bilançolarında kullanılacağı kurlarla ilgili e, bir değişiklik. E, orada baktığımızda e, hep e, e, yüzde, tam şimdi rakamı bulmaya çalışıyorum ama otuz ikili bir kur rakamıydı diye hatırlıyorum. E, yani e, spot kurdan daha düşük bir kur. Bu uygulama ne zaman geldi? E, işte iki bin on sekiz iki bin yirmi üç arasında Türk lirası fazla hızlı değer kaybettiğinde bankalara sermaye yeterlilik rasyoları çok hit yemesin diye daha düşük kurlardan kullanmalarına izin verdiler. Şu an çok fazla böyle bir e, uygulamaya gerek yok ama hani oradaki rakamın daha düşük almadan bir e, mana çıkarmaya gerek yok açıkçası. Bu uygulama sadece bankalara otuz iki kurumda kullanabilirsiniz deniyor. Düşük kurlar e, döviz e, riskli varlıkların daha e, bankaların avantajına değerlenmesini e, sağlıyor e, diyebiliriz. E, onun dışında baktığımızda temettülerle ilgili bir e, karar var. Temettülerdeki stopaj oranı biliyorsunuz yüzde on e, idi. E, bu deprem öncesindeki eski rakama geri döndüler. Sanırım yüzde on beş stopaj e, kesilecek. E, bizde sermaye kazançlarından borsada e, herhangi bir e, vergi alınmıyor. Hatırlayacaksınız bu yaz Ağustos ayında piyasanın düşüş sebeplerinden bir tanesi de borsaya getirilebilecek bir vergi uygulaması, işlemsel vesaire vesaire gibi bir düşünce vardı. Onun söylentisi bile iki üç hafta zaten zayıf momentumda olan piyasayı etkilemişti. Ha, bu temettü stopaj e, artışı piyasayı etkileyecek bir karar değil. Türk piyasasının temettü verimliliği düşük. Her zaman düşüktü. Yani yirmi yıldır baktığınız zaman aslında evet, e, temettü orta ve uzun vadeli yatırım yapabilen e, yatırımcılar için önemli. Düzgün temettü dağıtan şirketlerin orta ve uzun vadede e, BIST yüzden daha iyi getiri e, sağladığını görüyoruz. İşte bunların içinde Türk Traktörler, Türk Traktör var. E, eskiden Ereğli vardı. O iki üç senedir veremiyor. Bazen dönemsel olarak şirketler dağıtamıyorlar. Ama e, iki bin yirmi dört temettü verimi açısından kötü bir sene geçen seneye göre. Çünkü faizler yüksek, şirketler A daha az kâr ediyorlar, B ellerindeki nakiti tutmak istiyorlar. Bankadan borçlanma daha pahalı. E, o yüzden kazandıkları, yarattıkları nakiti, e, kullanmayı tercih ediyorlar dağıtmak yerine. E, ama tekrar burada yüzde on beşlik bir rakama şey yapıldı. Burada hatırlatmak istediğim, e, E, Ata portföyünde Aya isimli bir e, kar payı dağıtan bir fonu var. Piyasada birkaç tane böyle fon var. E, bu fonların içinde fonun aldığı temettülerden e, alırken de dağıtırken de herhangi bir stopaj e, oranı alınmıyor. O yüzden siz e, brüt temettüyü e, net olarak almış oluyorsunuz. Böyle avantajları var. Özellikle bu tip e, yatırımı seven yatırımcılar için bence aslında zaten bu tip aktif yönetilen fonlar temettü teması açısından e, tercih edilebilecek yatırım enstrümanları. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi haftalar.
Herkese günaydın. Ee, ben Göksel. Ben de teknikten bahsedeyim. Geçtiğimiz hafta malumunuz on iki bin, on bin iki yüz seviyelerine başlayan ve geçtiğimiz haftanın genelinde de etkili olan bir satış baskısıyla orta vadeli trend desteğinin kırıldığını gördük. Burada teknik göstergelerdeki güç kaybı bir süre daha devam edecek gibi. Özellikle orta vadeli indikatörümüz olan M A C D'nin de sat konumunda olması e, burada teknik açıdan olumsuz bulduğumuz unsurlardan biri. E, bu hafta e, bahsedildiği gibi yani yurt dışı piyasalar tatilde olması nedeniyle daha hisse bazlı hareketlerin ön plana çıktığı, biraz daha böyle yan hisseler olarak tabir edebileceğimiz e, hacmi, kademe derinliği düşük olan hisselerde sert volatilite görebiliriz. Yabancı tarafı olmayacağından dolayı. Bu nedenle bir miktar daha sert hareketler görebiliriz. Bu haftanın önemli destek ve direnç noktaları neresi dersek de burada dokuz bin beş yüz doksan dört seviyesi ilk Fibo desteğimiz ve dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyesi de endeksin daha önceki satışlarının karşılandığı ve sonrasında da yukarı hareketin geldiği yerde. Bu iki destek bandının üzerinde bu hafta taban oluşumu bekliyor olacağız. Neden bekliyorum? E, teknik göstergelere bakarsak kısa vadeli göstergeler artık bazı göstergeler özellikle aşırı satım bölgelerine yaklaşmış durumda. E, sizlerle endeks otuz hisselerini e, kapsayan bir e, göstergeler ve ortalamalar tablosu e, paylaşıyorum. Burada da görüleceği üzere hani kısa vadeli göstergelerde özellikle stokastiğin bu yoğun bir şekilde aşırı satıma gelen bir endeks otuz listesi var. Bu da bu hafta itibariyle e, bir miktar daha tepki hareketlerinin oluşma ihtimalini arttıran unsurlardan biri. E, ilk etapta dokuz bin sekiz yüz on dört seviyesini izlenmesini öneriyorum. E, ara direnç olarak gördüğüm bu seviyenin geçilmesiyle beraber kısa vadede asıl e, direncimiz olan dokuz bin dokuz yüz on ikiye kadar bir e, kısa vadeli yükseliş eğilimi e, bekliyor olacağız. E, tepki hareketlerinin bir trend hareketine veya tekrar bir eski güçlendiği seviyelere gelebilmesi açısından e, dokuz bin dokuz yüz on iki seviyesinin üzerinde bir kapanış e, gerçekleşmeli. Bankacılık endeksine geçersek e, geçtiğimiz hafta on dört bin üç yüz seviyelerini önemli destek noktası olarak takip ediyorduk. Bu seviyenin kırılmasıyla beraber geri çekim eğilimi bir miktar daha ge-, hızlandığını gördük. E, bu hafta itibariyle bankacılık endeksinde on üç bin sekiz yüz seviyesini yakından izlenmesi gerektiği kanaatindeyim.
Endeks paralelinde burada da bir on üç bin sekiz yüzün üzerinde taban oluşumu görebiliriz. Teknik göstergeler burada da e, halen zayıf ancak e, kısa vadeli göstergeler artık aşırı satım seviyelerine gelmiş durumda bankacılık endeksi açısından da. Bu nedenle on üç bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde bir bankacılıkta taban oluşumu süreci görebiliriz. Vadeliye geçersek e, burada da endeks paralelinde bir e, oluşum söz konusuydu. Dikkat çeken en önemli unsur burada iki yüz günlük ortalamaya yaklaşan bir fiyatlamayla beraber Cuma günü ortalamadan tepki alımlarının geldiğini gördük. E, bu hafta itibariyle bahsettiğim ortalamanın üzerinde kalındığı sürece toparlanmanın devamı beklenilebilir. E, on bin dokuz yüz on seviyesini burada ilk direnç noktası olarak takip edeceğiz. Bu seviye yüz günlük ortalamaya da çok yakın. yüz günlük ortalamada on bin sekiz yüz altmış yediden yani elli puanlık bir marj var bahsettiğim dirençle ortalama arasında. on bin dokuz yüzün üzerinde bir fiyat oluşumu görmedikçe burada volatilitenin devamı beklenebilir. Biraz daha aşağı yönlü hareketlenme beklenebilir belki ama kişisel görüşüm iki yüz günlük ortalamanın çevresinde bir taban oluşumuyla beraber önümüzdeki yani iki bin yirmi beşin ilk günlerinde biraz daha yukarı eğilimin etkili olabileceği kanaatindeyim. on bin dokuz yüz onu geçilmesi bizi ilk etapta on bir bin yüz doksan hemen hemen iki yüz puanlık bir marjla yukarı doğru kısa vadeli seyirde itebileceği de söyleyebilirim. Şu anda aktarabileceklerim bu kadar. Herkese iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhaba. Bugün S D T Uzay Sanayi ve e, Savunma hisse başına elli altı kuruşluk bir temettü dağıtıyor. Temettü verimi de yüzde sıfır nokta üçe işaret ediyor. Öte yandan Borsa İstanbul e, bir Ocak itibariyle geçerli olacak endeks değişikliklerini açıkladı. Bu değişikliklere göre Anadolu Efes BIST otuz endeksine girerken Doğuş Otomotiv e, BIST otuz endeksinden çıkartılıyor. BIST elli tarafında Çimsa, Mavi ve Tekfen Holding endekse girerken Ege Endüstri, Kocaer Çelik, Türk Traktör e, endeksten çıkartılacak. Öte yandan e, BIST yüz tarafında da Anadolu Hayat, Batı Söke, Çevik, C V K Maden, Işıklar Enerji, e, L D R Turizm, Margün Enerji, Net Holding, Pasifik e, Lojistik, S D T Uzay ve Savunma, Selçuk Ecza ve Trabzonspor endekse eklenirken Adel, Akfen, e, Bin Yatırımlar Holding, Beşiktaş, Katılım Evim, e, Limak Doğu Anadolu, Oba Makarna, Papilon, e, Savunma, Peker G M Y O, Rönesans Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Vestel Beyaz Eşya da BIST yüz endeksinden çıkartılıyor. Detayları bültende bulabilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Merhabalar. Yani geri alımlarda yine aynı şirketler açıkçası çok değişen bir şey olmuyor. İşte AGESA var. dokuz milyon T L'lik geri alım yapmış. Yani Gedik, Cem Zeytin gibi, işte Lokman Hekim gibi e, bazı şirketler var. Listeyi bulabilirsiniz zaten bültende. Onun dışında Alarko Holding'in e, bir arsa satışı haberi vardı. E, hani daha önce e, arsayı satışa çıkardıklarını duyurmuşlardı. E, şimdi netleşmiş. E, onunla ilgili bir haber var. E, Oradan da işte bir nokta sekiz milyar T L'lik bir satış olduğu e, görülüyor. Çok detay yok ama e, yani rakam var. O hafif pozitif olabilir. E, onun haricinde e, İş Bankası'nda yine Şişecam e, alışı oldu. Cuma günü yedi milyon lotluk daha şişe, e, Şişecam aldı İş Bankası. Böylece yirmi üç nokta üç milyon lota ulaştı. Toplamda da yüzde elli bir nokta seksen ikisine e, ulaşmış oldu. Şişedeki payı, e, yani bu son dönemdeki e, Şişecam hisselerinde de hareket görüyoruz. Bu e, alımlarda tabii onda etkisi olmuş gibi görünüyor. E, benim tarafta başka bir şey yok. Herkese iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Arkadaşlar günaydın. Ee, arkadaşlar genel olarak zaten e, özet yaptılar ama bugün çok herhalde bu hafta en kritik haftalardan bir tanesi. Birincisi salı ya da çarşamba asgari ücret. İkincisi faiz kan- kararı. Faiz indirimi başlarsa e, ve tabii ki asgari ücret makul bir şekilde gerçekleşirse e, ne oluyor? Önümüzdeki e, ayın başında hemen Aralık enflasyonu önemli olacak ki Mehmet Şimşek de o konuda biraz daha olumlu sinyaller verdi. E, bu onların ışığında biz acaba iki bin yirmi beş sonunda yüzde otuzların altı bir enflasyon ve faizleri mi düşüneceğiz? Gerçekten de rally yapma olasılığı da düşük değil bana göre. Ama tabii ki piyasada işte yabancı tarafı kapalı gibi gibi konular belli bir noktada şey yaratacaktır. Ama özellikle faiz indiriminin e, noktası ileriye dönük olarak Türkiye gibi olan ülkelere olan ilgiyi arttıracaktır. Şimdilik emtia tarafında önemli hareket yok. H R C fiyatları Türkiye'de beş yüz altmış dolar, Çin'de dört yüz altmış beş dolarlarda. Bu ikisi de kritik seviyeler. Yani şunu söyleyeyim size, iki bin yirmi beşin bir noktasında dünyada hareketlenme başlamak durumunda. Aksi takdirde gerçekten bu mevcut çelik fiyatları ki dünyadaki birçok sektöre ilişkin bilgi verir, e, sürdürülebilir noktalar değil. Bunu net olarak söyleyebilirim. Birçok şirkette, borsamızdaki şirkette değerlemeler ucuz gösteriyor. Yani baskılar, e, hisseler üzerinde oluşmuştu ki Temmuz'dan Ekim sonuna kadar olan dönemde de bunu gördük. Kasım'da bir hareketlenme başlamıştı ama değerlemelerimiz hala tabii ki karlar baskı altında ama ona rağmen ileri dönük görün düşündüğümüz zaman, e, gayet, e, cazip noktalarda, e, belli şirketlerde yüzde yüz elli civarında yukarı potansiyeli gördüklerimiz dahi söz konusu. Sentiment tarafta önemli de destek bölgelerinde sentiment, yani piyasanın modu yani belli bir yere kadar oturdu. Bundan sonra gerçekten, e, yani yönünden çok yukarı toparlanmanın şiddeti önemli olacak.
Yine sentiment değeri yükseklerde Şişe, Oyak Çimento, Garanti ve Aselsan gibi şirketler var. Burada Şişe'de geri alımlar önemli. Hisse gerçekten çok düşük seviyelerdeydi. Tepki vermeye başladı piyasa. Ama ileri dönük olarak yine tabii ki temel gerçeklikler önemli olacaktır. Dikkati çekenler arasında M K B otuza da giren Anadolu Efes var. Alarko var bizim en beğendiğimiz hisselerden. Grup şirketlerinden Tab Gıda'yı görüyoruz. Orada da biraz toparlanma var. Ayrıca geçen sene çok kötü gitmekle birlikte bizim ısrarla şu anda da iki bin yirmi beş için önermeye devam ettiğimiz şok marketler var. Dikkat çekenler tarafında. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.